Uydurmuşlar şimdi Doğu Türkistan'daki haberler yalanmış da aslı yokmuş falan. Kesinlikle dedim sana, Seyyid Tümtürk kardeşimiz bu işi en iyi bilen uzman alenen konuşuyor. Sünnet yasak, oruç, oruç yasak, sünnet yasak, namaz yasak, oruç yasak. Adamları öldürdüler, öldürüyorlar. Bu arada yarın gece teravih namazı müteakip. Teravih namazı müteakiben e, ben bulunamayacağım. Çünkü ben başka bir yerde oluyorum. Sohbetim var, kıraatlerim var, tilavetlerim var, çok vazifelerim var. Ben bulunamayacağım. Ama ya teravih namazı müteakiben Fatih Camisi'nin avlusunda Doğu Türkistan için dua var. Davetlisiniz. Mutlaka gidin. Yani kuvvetli dua. Ne kadar cemaat kalabalık olursa o kadar dua. İnşallah zaten yarın tatil, ertesi gün de tatil olduğu için herhalde onu seçtiler. Ee, Salih Topçu Hoca Efendi, benim çok yakınım, çok arkadaşım, senelerim beraber geçti. Ee, İsmail Ağa İmamı. O Hoca Efendi sohbet edecek, yani dua edecek. Mahmut Eren Hoca Efendi sohbet edecek. İşte bazı konuşmacılar olacak. Sizi bilgilendirirler inşallah. Dualar ede edilecek. Orada bulunun inşallah. Müsait olanlar bulunsun. Herhalde kadınlar da geliyor. Öyle yerlerde bilmiyorum. Kadınlar da bulunuyor ekseriyetle genel avlu olduğu için. Efendim e, oraya icabet edin.